Saygıdeğer konuklarımız, şimdi ikinci konuşmacımızı davet etmek istiyorum. Savunma sanayi uygulamaları ve dijital ikiz teknolojileri konulu konuşmasını yapmak üzere BİTES Savunma Havacılık ve Uzay Teknolojileri C E O SASAD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Uğur Coşkun'u kürsüye davet ediyorum efendim.
Pardon. <clears throat> Merhabalar, ben Uğur Coşkun. BİTES Savunma Genel Müdürüyüm. Ee, dijital ikiz konusunda e, ben aslında bilgilendirici bir sunum yapmayı planlıyorum. E, dijital ikiz aslında birçok şeyde ilerleyen süreçte anahtar e, noktada hani olacak e, ve daha fazla duyacağız. Metaverse'te de aslında temeli oluşturan hani konulardan hani bir, bir tanesi. <clears throat> Firmamız bir Aselsan şirketi aynı zamanda. yüzde elli bir oranındaki hissemiz Aselsan'a ait. Dolayısıyla teknik olarak baktığınızda bir vakıf şirketi gibi de düşünebilirsiniz beni. Ee, yirmi iki sene önce kurulmuş bir şirket BİTES. Ee, farklı alanlarda çalışmalarımız var. Dijital ikiz, e, bulut teknolojileri, modelleme simülasyon e, ve artırılmış gerçeklik ve mixed reality konularında. E, dijital ikizde e, fiziksel esetlerimiz var. Sanırım burası. E, fiziksel esetlerimiz var. Bu fiziksel esetlerimizden hani bizim cihazlarımız, sistemlerimiz, e, araçlarımız, her türlü e, gerçek e, makinamız bir, aslında bir veri oluşturuyor. Bu oluşan hani veriler bilgisayarlardaki dijital ikizlerini besleyerek bir e, dijital e, bir modellenmiş e, ve analiz edilebilir bir e, sanal e, bir obje oluşuyor. Bu, bu objeyle birlikte gerçek zamanlı verilerin toplanıp anlandırılması, sürekli olarak sensörlerin veri toplam verilerden e, sensörlerin verilerinin toplanması, gerçek zamanlı verilerle beslenen simülasyon ve optimizasyon çözümleriyle birlikte ileriye dönük what if ve what now ve what next analizlerinin yapılabileceği bir ortam sağlanıyor. Buradaki gerçek varlıklardan oluşturulan e, devamlı sensörlerden gelen hani veriler e, gerçek zamanlı veri işleme, veri analitiği, veri belleklerinde, daha sonra da e, bunlarla ilgili serverlardaki e, veri setleri besleniyor. Bunlar yapay zeka makine öğrenmeleriyle birlikte de yani işlenerek dijital ikizlerinin gerçeklenmesi sağlanıyor.
Dijital ikiz konusunda iki bin yirmi yılındaki e, pazar değeri buradaysa iki bin yirmi beş yılındaki pazar değerinin buralara geleceği öngörüsü var. Bu sonuçta bir e, e, gelecekle ilgili bir e, görülen e, net bir durum. Şöyle daha çok imalat, otomotiv, havacılık, enerji, sağlık, lojistik ve birçok konuda da dijital ikizin faydası olacak. Bununla birlikte gerçek dünyadaki fiziksel objelerimiz, fiziksel sistemlerimiz, fiziksel makinelerimiz, fiziksel e, araçlarımız verileri oluşturuyor. Bu bir lojistik sistem de olabilir. E, bu bir sağlıkla ilgili bir hani altyapımız da olabilir. Bunlardan oluşan hani verilerle birlikte ilerleyen süreçte bunların tekrar tasarlanması, tasarım için hani kullanılması veya tasarım yapmadan önce bunlarla ilgili analizler için hani kullanılması, imalat sektöründe kullanılması, ürün kullanımı sırasında ürün modellerinin bitmiş ürün ve yani ürünle ilgili feedbacklerin sağlanması ki bunları şimdi tek tek hani ifade edeceğim ve bakım onarımda kullanılması. Tasarım alanında kullanılmasıyla gelirsek mesela bir sistemle ilgili tasarlanmış olan hani yapıyı farklı senaryolarla birlikte deneyerek sanal ortamda bu tasarlanmış olan hani e, yapının kırılganlığını, hani analizlerini veya bununla ilgili kullanım senaryolarını e, çalıştırdığınızda, bunu simülasyonlarla doğru modellenmiş bir şekilde çalıştırıp buradaki feedbackleri aldığınızda, buradaki feedbacklerden elde etmiş olduğunuz mühendislik modellerini tasarımı daha iyileştirmek için, daha doğru hale getirmek için kullanabiliyorsunuz. Böylece tasarım süreçlerini daha kısa ve de tasarladığınız hani sistemlerin gerçek sahaya çıktığındaki oluşacak olan feedbacklerini azaltacak şekilde aslında bir e, yapı oluşturuyorsunuz. Bu mesela şu anda F otuz beşte Lockheed Martin baktığınızda yine sistemin dijital ikizini hani oluşturmuş durumda. Ve burada e, araç ve motor testlerinin gerçek zamanlı verilerle beslenmesi, devamlı e, sistem verileri generate ediyor. Bu verilerle birlikte serverdaki modeller besleniyor. Beslenen modeller yapay zeka ile birlikte o e, yapay zeka ağaçları devamlı hani daha kaliteli hale geliyor ve buradan hani oluşan hani o veri setleriyle birlikte öğrenilmiş dersler tasarıma tekrar aktarılarak tasarımın doğrulanması veya tasarımla ilgili iyileştirmelerin yapılması bu şekilde sağlanıyor. Bununla birlikte imalatta dijital ikiz. Şu anda Siemens'te dijital fabrikalara çalışıyor. Karanlık fabrikalar vesaireler falan.
Metaverse ortamı Industrial Metaverse olarak hani anlamlandırılarak şu anda fabrikaların dijital ikizleri yaratılıyor. Buradaki mantık şu: fiziksel ortamda bir fabrikam var. Benim bunun bir de aynı şekilde sanal ortamda bir fabrikamı yaratıyorum. Ürün hattına nereden girecek? Ne kadar zamanda hangi hattan geçecek? Bu hatta benim nasıl bir optimizasyon yapmam lazım? Hattın yerini nasıl değiştirmem lazım? Ürün hattıyla ilgili olan bütün o cycle'daki kişilerin yürüme petlerinin nerede olması lazım? Güvenliğini nasıl sağlarım? Bununla birlikte enerji sorununda en az kablo çekerek veya oraya enerjiyi ulaştırmamla ilgili yine bütün optimizasyon problemlerini, ilerleyen süreçte ben bu hattı büyütmek istediğimde bu hatta nasıl eklemeler yapmam lazım? Artı depolama, hani ben buradan aldığım üretimden çıkan hani malzemeleri nerede depolayacağım? Bunların depolama ile ilgili en kısa zamanda en güvenilir bir şekilde ulaştırılması için gereken yine optimizasyon problemlerini nasıl çözümlemem lazım? Fabrikayı modelliyorsunuz. Dijital ikize aktarıyorsunuz. Bundan sonra da what if ne, what if senaryolarını, what is next, what, what now senaryoların hepsini yine bu dijital fabrikanın içerisinde uyguluyorsunuz. Bununla birlikte bakım, onarım ve lojistik problemlerinizi burada doğruluyorsunuz ve de bu dijital fabrikaların içerisine, Industrial Metaverse'ün içerisine kişileri sokup aynı zamanda eğitebiliyorsunuz. Çünkü o ortamın hani dijital kopyası var. O dijital kopyanın içerisinde sanal olarak oluşturduğunuz hani yine o kopyanın içerisine kişileri sokup işi nasıl yapacaklarıyla ilgili bütün trainingi gerçeğe en yakın, yani, yani askeri jargonda train as you fight hani mantığında ortamda şey yapıyorsunuz ve de bununla ilgili arttırılmış gerçeklikle yapmanız gereken bir senaryo varsa da bu senaryoların doğrulanması ve nasıl olması gerektiğiyle ilgili de yine bu dijital fabrikada hani bunları yapıyorsunuz. Buna birlikte ürün kullanımında dijital ikiz, sensörlerden verilerinizi aldınız ve yine dijital hani kopyalarınızı hani beslediniz. Ee, erken hata tespiti, öngörücü filo yaşlanma ve parça değişim yönetimi, uçuş problemlerinin çözümlenmesi gibi konularda Black Hawk'larla ilgili. Mesela bu yine Amerika'da uygulanan bir hani konu başlığı. Ürün kullanımında son kullanıcıya bağlı gerçek zamanlı arıza verilerinin sayesinde ürün yaşam döngüsüne daha doğru yönetilmesi. Burada ürün kullanımı sırasında verilerle yine besliyorsunuz. Arızayı önceden tespit ediyorsunuz. Çünkü hangi parçanın hangi semptomlarla arızalandığıyla ilgili veri de var. İlk önce titredi. Sıcaklığı şu kadar yükseldi.
Şu periyotta hani şu semptomlar gerçekleşti, sonra da kayış koptu. Şimdi bunu yapay zeka ile birlikte sistemdeki modelini eğittiğinizde bunlar olmaya başladığı anda siz kayış kopmadan hani ve bir tehlike oluşturmadan durumla ilgili saptamanızı yapıyorsunuz ve hızlı reaksiyon veriyorsunuz. Bu öngörülebilir bakım mantığı. Dolayısıyla ürün kullanımı sırasındaki bütün semptomlar, bütün her şeyin sensörlerden alınarak sistemin beslenmesi, arkasından da sistemde beslenmiş olan şeylerle ilgili sizin ön tedbirleri alıyor olmanız. F otuz beşte havadayken hani bu veriler hani oluşuyor. Adam aşağıdayken hemen bakımcılar gerekli olan hani malzemelerle birlikte uçağın yanına gidip hemen bakımlarını gerçekleştiriyorlar. Daha hata veya durum oluşmadan önce. Bu siz burnunuz akmaya başlayıp da hani hafif boğazınız gıdıklanmaya başlayınca bir Nurofen hani alıp daha önce ben bunu yaşamıştım. Yani daha önce benzer bir şey olmuştu ve hemen bunu benim hani yapmam lazım veya sıcak bir hani çay içmem lazım gibi mantık. Bakım onarım faaliyetlerinde gerçek zamanlı veri analizi sayesinde bakım onarım süreçlerinin optimize edilmesi, arıza tanımlama ve sorun giderme süreçlerinin hızlandırılması, bakım onarım sürecinde kullanılan yedek parça envanterlerinin yönetim süreçlerinin iyileştirilmesi, bakım onarım maliyetlerinin azaltılması. Öngörücü bakım, yani biraz önceki söylediğim şeyle birlikte yine bütün lojistik sisteminizin de dijital ikizini yaptığınızda sizin malzemelerinizi ihtiyaç duyduğunuzda malzemelerinizi tedarik etme bir süreciniz var. Bu işte bazı malzemeler için altı aydır, bazı malzemeler için bir yıldır, bazı malzemeler için üç aydır. Hani ve sizin e, e, arızalar arasındaki süreçlerin e, e, bütün hepsinin ve onarımla ilgili olan süreçlerinizin hepsi M T B R, M T B F, M T B R gibi hani metrikleriniz var. Bu üreticiden gelen en metrikler. Ama bizim sahamızda değil, atıyorum İsveçlidir, Norveçlidir, onun M T B R, M T B F'i. Bizim tozumuz yok orada, bizim nemimiz yok, hani bizim kullanım şeklimiz yok, bizim Mehmetçiğimiz yok. Yani dolayısıyla hani bizim metriklerimiz farklılaşıyor, doğru mu? Bu metrikler üzerinden sistemdeki modellerimizi eğittiğimizde malzemelerle ilgili bir frekans bandı hani oluşuyor. Bunu sensörden gelen verilerle birlikte birleştirip ondan sonra da öğren, öğrenilmiş olan makine öğrenmesiyle birlikte eğittiğimiz modellerle hani birlikte bunları birleştirdiğimizde benim hangi malzemeyi ne zaman Tedarik için sürecimi başlatmam lazım. Ki harekata hazır bir şekilde sistemlerimin faal halde tutabilmem için gereken benim ne zaman bunlarla ilgili siparişi başlatmam lazım. Benim stokta ne kadar malzemem olması lazım. Bununla birlikte sizin depolarınızdaki malzemenin bu şekilde optimizasyonu sağlanıyor. Fazla fazla para vermeniz yani engelleniyor. Artı malzemenin hani orada olması hani sağlanarak ilerleyen süreçte yine e, sistemin faal hale gelmesini daha iyi optimize ediyorsunuz. Dolayısıyla e, sorun giderme süreçlerinizde de size e, öğrenen bir hani sistem olarak sorunun nerede oluştuğunu da kişiye arttırılmış gerçeklikle birlikte hemen oraya yönlendirip siz sistemdeki sensörlerle beslediğiniz yapılarda gözlüğü takıyorsunuz, sistem sizinle konuşuyor. Çünkü veri oluşturduğu için arıza olan hani bölgeyi veya onunla ilgili hani kim daha önce bakım yapmış, kim daha önce burada hani uygulama yapmış, daha önceki kaç defa bu parça değişmiş vesaire falan bütün verilerle birlikte o sizin historinizdeki bütün o geçmiş time based bir şekilde sizin o sistemle ilgili bütün dönemsel değişimler veya yani yaşam döngüsü serverda var. İstediğiniz kadar yani geriye dönüp geçmişle ilgili bütün historical yani veriyi alıyorsunuz ve bununla ilgili yapılan işlemlerin hepsini yine görüyorsunuz ve bunu bu dijital ikizler ilerleyen süreçte işte artırılmış gerçeklikle, insanla bir şekilde dijital olarak konuşmaya başlıyor. Ee, baktığınızda sürdürülebilirlik, hani e, bununla birlikte birçok e, artı değer kazanılıyor. Sonuçta verimlilikler hani bu şekilde sağlanıyor. Dolayısıyla süreçlerinizin daha hızlı ve daha pratik hale getirilmesi sağlanıyor. Şu anda da e, firmamız e, on yedi tane partnerin olduğu, beş ülkenin içinde olduğu on beş milyon avroluk bir projenin liderliğini yapıyoruz. Proje liderliğini yapıyoruz. Zaman bazlı dijital ikiz. Bu da bizim için de, ülkemiz için de bir gurur verici bir şey olduğu için hani buraya hani koymak istedim. Ee, Philips'i de hani baktığınızda yönetiyoruz şu anda. Burada Portekiz, Slovenya, Belçika ve Türkiye'nin de olduğu konsorsiyumda biz lider olarak yani yer alıyoruz. Ee, ve bu konsorsiyumla hani aslında elde etmiş olduğumuz hani deneyimleri, tecrübeleri ve hani uluslararası normdaki elde edeceğimiz birçok hani konsepti ülkemizdeki biraz önceki söylediğiniz şeylerde uygulamak, Industrial Metaverse dediğimiz hani konseptleri aktarmak, artı ilerleyen zaman diliminde de e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin belki hani birçok projesinde hani yer alacak şekilde kurgulamak istiyoruz. E, benzer şekilde ben hani bir örnek daha vereyim. Tesla bildiğimiz hani Elon Musk'ın hani e, araç hani projesinde her bir araçtan benzer şekilde sensörler var. Sensörlerle birlikte dünyadaki her Tesla aracının Tesla'nın serverlarında bir modeli var. Dijital modeli. Yaşayan bir dijital modeli. Devamlı besliyorlar. Starlink dediğimiz aletle birlikte de o veriler yukarıya akıyor. Yani araçlardan yukarıya transfer gerçekleşiyor. Araçlarla ilgili her bir malfunction, her bir durum, siber güvenliği de dahil, hani her türlü event kaydediliyor ve buradan doğru da Tesla'nın araçlarının hem tasarım hem bakım alanındaki hani iyileştirmeleriyle ilgili olan hani bütün hani öngörüler ve hani ilerleyen süreçteki e, değişikliklerin planlanması bu sistem üzerinden yapılıyor. Yani siz Tesla belki hikayeleri biliyorsunuzdur. Hani aracınız garajda, Tesla servisi geliyormuş. Siz hiçbir şey söylemeden geliyormuş, aracınızı tamire başlıyorlarmış. Daha sorun oluşmamış. Hani. Ama adamlar biliyorlar ki yani bir sorun oluşacak ve bunu öncesinden hani gelip aracınızı size sormadan hani tamir ediyor veya size update geliyor bir hani konuda. Dolayısıyla bunlar şu anda yavaş yavaş hani hayatımızın içerisine giren e, konular. Bunun içerisinde yapay zekanın da hani oldukça hani, hani fonksiyonu var. Biraz önceki beyefendi çok güzel şeyler hani anlattı. Benzer şekilde de bu hayatımız içerisine hani giren bir hani fact. İlerleyen süreçte T S K'nın da birçok hani sistemi, birçok aracı, birçok hani altyapısı var. Bunlardan da hani sensörlerle hani okunan hani veri üzerinden sistemler, serverlarda hani bunlar hani yaşayan dijital ikizleri hani oluştuğunda ileriye dönük what if senaryoları, benim hani kaç sisteme daha ihtiyacım var. Bunlarla ilgili sistemlerimdeki oluşacak olan hani öngörü, öngörü, öngörüler vesaire falan, bunların ilerideki bir tarihte e, iyi planlamalar için bir altyapının hani oluşturulması için bir güzel bir framework ve hani öngörü olacağını ben de hani tavsiye de ediyorum hani bu konuda. Ee, sürem değil mi? Ben <laughs> ee, beni dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için hani çok teşekkür ederim. Ee, Metaverse dediğimiz hani konuda military Metaverse'e giden hani yol haritasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterindeki sistemlerin dijital modellerinin ve yaşayan o sistemlerden alınan verilerle beslenen daha doğru modellerin olması gerekiyor. Yani, dolayısıyla bunlar doğru bir şekilde modellenip gerçeğe en yakın olarak tasarlandığında bu tasarlanmış olan modellerin gerçeğe en yakın bir şekilde Metaverse ortamında hani çalışması, arkasından da what if senaryolarının what is next, what now senaryolarının hani çalışabilmesi için dijital ikizlerin şimdiden doğru tasarlanması gerekiyor. Hatta alınan yeni sistem ve altyapılar içinde dijital ikiz modellerinin de belli bir hani formatta ve hani globale en yakın olarak da isteniyor olması gerekiyor. Hem yurt dışına hem de yerli üreticilerden. Ve bunların da beslenip gerçek verilerle doğrulanıyor ve bunların da yaşayan bir hale getirilmesi hani gerektiğini düşünüyorum. Ben, benden de tavsiye olarak. <laughs> Çok sağ olun beni dinlediğiniz için. Teşekkür ederim.